Merhaba arkadaşlar. Bir havalı giriş yapayım dedim. Bugün sizinle YouTube'a nasıl video konulur onu göstereceğim. Şimdi durun. Şimdi şurada profil var değil mi? Profil ve video, yanında arama butonu var. Onun yanında da bir böyle kamera şeyi var. İstediğiniz videoyu böyle koyabilirsin. Bunlar da ikinci deneyim. Birinci koydum. İkincisi bu. Sonra hangi hesap olduğunu buradan seçebilirsiniz. Benimki hesabım olduğu için. Bak. Oo, hesabım göründü ama ne yapalım? Buradan ismini yazacaksınız. İsterseniz de hesabımı çalmak isteseniz bile çalamazsınız. Bakın böyle yüklemeyi sil de diyebilirsiniz. Ben iptal ettim. Çünkü beni koymayacağım. Böyle koyacak. Diyecek ki hazırlanıyor. Hazırlandıktan sonra yükleniyor diyecek. Zamanı verecek. Bu kadar dakika kaldı. Bu kadar saniye kaldı. Ondan sonra olacak. Abone olursan sevinirim. Sağlıcakla kalın. Sağlıkla kalın.